Sizden Free Fire oynuyoruz. Free Fire'da yalnız kurt oynayacağız. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Hemen girelim. Çok yavaş görüyorum. Tamam. Güzel. Ben bir bundan sonra hassasiyetleri yapacağım. Birazcık arttırayım hassasiyeti. Avuklan bir tane taramalı geldi. 6 seviye. Arkadaşlar Döner Efsanesi bölüm 2 de bugün gelecek. Haberiniz olsun. O da orada. <laughs> Mala bak. Mala bak. Ha, mala bak. Bu da aim'in bot lan. Bot aim. Bu Lamine Yamal mı? <laughs> Gördün mü ne kadar mallık yaptı. Ha bu Roblox için de Mustafa Sarıgül gitti Amerika'ya gidecekmiş de Roblox'u açacakmış. Önce bu Roblox'u Mustafa Sarıgül açtırmayacak. Bir de Roblox'un kapanma sebebi çocuk güvenliği bahanesi. Yani her şeyi kapatırken çocuk güvenliği yok, mamuk güvenliği diyorlar. Son ya bu. Kaçtı mı? Nereye gitti? Ha şurada. Bu ne vurmuyor lan avuk. Hadi çıkar kafanı. Yakında şu silah çekeceksin. Bu bot mu lan? Canım bir. Gerçek anlamda bir lan canım. Ama bakın arkadaşlar canım bir. <laughs> Şimdi sıra seçme sırası bende. Ben bu bıçakla iyidirim. Bıçak alalım. Bekleyelim. Hemen koş koş koş. Al şunu bıçağı. Sonra <laughs> İkimiz de birbirimizi öldürdük. Az önce bir tane bizim yanımda şey, burada bir tane çocuk vardı, burnunu sümkürdü. Oğlum ben de vuruyorum ya. Ama hep burnunu sümkürüyor. Hep sümkürüyor bu ya. Uy. P90'a benziyor lan bu. Döner döner o döner. Hoş geldin döner. Orhan öldü. Haydi haydi haydi. Orada gördüm lan. Bunlar efsanesi bir zafer her lokmaz. Hadi Orhan öldüm. Orhan ya. Orada çok daha vurdu. 3-3 sıkıntı yok. Ne alalım ne alalım. Hop. Nerede o? Tamam. Aha 40 40. Oğlum nasıl vuruyor ya? Tamam şimdi görür lan o. Yok. Öl. Öldü. Bandajımızı sarıp. Bunu kazanan kazanıyor. Bıçak alıyorum. Şansımıza bakalım.
Adamda silah var. Uy. <laughs> Çok iyi ya. Ah. Ve bugün de yalnız kurtumuzu oynadık. Görüşürüz arkadaşlar. Bu video da güzeldi. Diğer videoya döneriz efsanesi olacak. Kaydı kapatıyorum.